Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'dan yepyeni bir video görüntü geldi arkadaşlar. Yakın arkadaşıyla birlikte özel görüntüler, özel bir video görüntü paylaşan güzeller güzel oyuncumuzun yeni görüntülerini, yeni paylaşımlarını, muhteşem karelerini Dizi Haber kanalı olarak sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En tatlı, en özel, en keyifli görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.